Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dolar, euro, sterlin, altın aldı başını gidiyor, yükseliyor. Türk lirasının dolar karşısında artacağı günleri görmek dileğiyle. Türk Birliği, Türk Devletler Teşkilatı Türk Birliği'ne dönecektir inşallah ve bu noktada ortak para birimi, tek para birimi kullanılacaktır ve o zaman ordusu bir, eğitimi bir, parası bir, ekonomisi bir, ticareti bir, sağlıkta bir, eğitimde bir, her şey ama her şey birler. Bu birler içinde muhteşem bir birlik. Türk Birliği, Türk İslam Birliği. Dövizden hiç iyi haberler gelmiyor ama dünyadan Türkiye haberleri gümbür gümbür geliyor. O zaman buyurun videoya dostlar. Dün Azerbaycan Ermenistan arada büyük bir mücadele ama mücadele esasen tek taraflı bir mücadele. Ermenistan dayanmaya çalışıyor, dayanamıyor. Kahraman Azerbaycan Türk ordusu Daşnak sürülerini vura vura eze eze önüne kattı, kovalıyor. Arkada fotoğrafları dün size paylaşmıştım. Yine gösteriyorum. Nasıl da kaçıyor Daşnak sürüleri. Tabii bu anlar kaydediliyor. Azerbaycan ordusu tarafından kaydediliyor ve dünyaya servis edildi. Bu görüntüleri gören Ermenistan, Ermenistan halkı, sadece onlar mı? Yok yok. Dünya bu görüntüleri oturdu, izliyor ve dünya bu görüntülerle yatıyor, bunlarla kalkıyor. Özellikle özellikle bize diş bileyenler kim? Yunan. Yunan bu görüntüleri gördü. Ahan da gözleri bu kadar faldaşı gibi açıldı. Yunanistan'ın çok güvendiği Ermenistan'ın, Ermenistan ordusunun bu hale düşmesi Yunanlarda bir korkuya sebep oldu. Bizim de sonumuz böyle mi olacak? <laughs> Öyle mi olacak? <laughs> Ulan Yunan, ulan Yunan. Öyle olmasını istemiyorsan şimdiden yavaş yavaş bizim olan yerlerden çıkmaya başla. Yunan basını diyor ki Ermeni ordusunun bu görüntüsü utanç abidesi, utanç görüntüleri. Azerbaycan Türk ordusu Ermenistan ordusunun karşısına dikildiği andan itibaren nasıl da kaçıyor Ermenistan askerleri ve bunu gören Yunan basını rezillik diyor. Kepazelik. Aracını, topunu, tüfeğini, silahını bırakan kaçıyor. Ama nasıl kaçıyor? Yanlıya yanlıya kaçıyor. Kaç yan, kaçar yan. Kaçmazsan uçar yan. <laughs> Ama burada dikkat çeken bir olay var. Ermenistan ve Ruslar arasında yaşanan bir gerilim var. Evet, gerilim devam ediyor. Biliyorsun Ermenistan içinde Rusların yüz ikinci Tugayı bulunmakta ve bu Tugay'dan askerler yardıma gidecekti. Ne oldu? Ermenistan buna izin vermedi. Ya da Ruslar yardıma gitmedi. Şimdi olayın tam ne olduğu bilinmiyor ama bu iddialar ortada geziyor. Rus ordusu Ermeni ordusuna yardıma gitmedi. Olay şu ki sevgili dostlar, Ruslar anlaşılan Ermenistan'ın daha burnunu sürtmesini istiyor. Biraz daha burnunu sürtsün ki NATO'ya, Amerika'ya, Avrupa'ya olan yüzünü Ruslara dönsün. Biliyorsunuz Paşinyan Sorosçu, Amerikacı, NATO'cu, <laughs> Avrupacı. Yüzü o tarafa dönük. Ama Moskov bunu kabullenmiyor. Putin diyor ki ey Paşinyan, sen yüzünü bana döneceksin. Esasen burada Rusya'nın Ermenistan'a olayı şu: Ermeni halkının Rusya'ya yüzünü dönmesini istiyor. Ermeni halkında önemli bir oranda Rusya'dan uzaklaşma var. Ve hatta bu noktada Dün sokağa çıkan Erivan'da, Ermenistan başkenti Erivan'daki Ermeniler gösteri yaptılar. Ne gösterisi? Bu da çok çok ilginç. Rusya'yı istemiyoruz, Putin istemiyoruz, Ermenistan'dan çık, Rus ordusu çıksın eylemi. Oo. Bu çok güzel bir fırsat. Bu öyle bir fırsat ki hani bizim olan Zengezur. Zengezur koridoru sadece o değil. Zengezur bölgesini komple alma vakti. Ondan sonra Güney Azerbaycan. Persler düşünsün. Ermenistan'a tekrardan başbakanlığa seçilen Paşinyan bizim için çok büyük bir fırsat. Bunları size defaatten söylüyorum. Bu noktada Paşinyan yaptığı açıklamada Azerbaycan Türk ordusu Ermenistan'ı gelip işgal etti. kırk beş kilometreye yakın alanı, kırk beş kilometre karelik alanı işgal etti. Hı? Ulan ne işgali? Bizim alanı gittik ve aldık. Daha da nereler alacağız? Bir hesap yaparsak Ermenistan'da kaldı geriye yirmi dokuz bin küsür kilometre karelik bir alan. Hani neredeyse Erzurum kadar bir yer. Çok da sıkıntı değil. Tabi bu olaylarda Ermenistan tarafından Azerbaycan'a yapılan saldırılarda yedi Azerbaycan askeri, Azerbaycan Türk askeri şehit oldu. Gazilerimiz var. Bizler bir ölür bin doğarız. Ve akıllara gelen deli sorular var. Azerbaycan gümbür gümbür ilerliyor. Azerbaycan kahraman Türk ordusu eze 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 ilerliyor. Şimdi bu güven, bu güçlenme, bu şaha kalkma nereden geliyor? Tabii ki tabii Türkiye, Azerbaycan iki devlet bir millet. Şimdi burada Türk Devletler Teşkilatı kuruldu. Hatırlayın geçtiğimiz haftalarda ilan edildi İstanbul'da. Bundan alınan da bir güç var. Türk devletleri hepsi ama hepsi Azerbaycan'ı destekliyor. Bu İstanbul'da yapılan toplantının ardından Türk Devletler Teşkilatı'nın ilanının ardından Azerbaycan bu operasyonları, bu harekatı gerçekleştiriyor. Türk dünyası Azerbaycan'la. Rusya'nın dünyada yaptığı olaylara, agresyonlara bir yenisi eklendi. Rusya kabına sığmıyor. Rusya şimdi yörünge savaşları başlattı. Uzay savaşları. Rusya'nın Uzay Kuvvetleri Komutanlığı ilk defa uzayda bir uyduyu vuraraktan yok etti. Rusya, Rus Uzay Kuvvetleri Ordusu uzayda uydu vurmaya başladı. Bu çok tehlikeli bir gelişme. Bu çok tehlikeli bir adım. Bu haberi bana Yotta Zeta kod adlı bir arkadaş iletti. Kendisine teşekkürler. Rusya uzayda eski uyduyu imha etti. Test aşamalarını yaptı. Testlerini denedi. Amerika, Amerika çıldırdı. Amerika diyor ki ortaya çıkan çöpler gelecek Amerikan uydularına vuracak ve onları parçalayacak. Avrupa'nın attığı uydulara vuracak, onları parçalayacak. Tehlike. Büyük risk diyor. Ama burada şöyle bir durum da var. Rusya uydulara karşı silah sistemini test ederekten esasen şunu ortaya koyuyor. İstediğim anda, istediğim zamanda, istediğim ülkenin uydusunu vurur, düşürürüm, yok ederim, mahvederim.
Türkiye, Türk İHA'larında, SİHA'larında G P S sistemine geçti. Bu sistemde uydularımız uzayda yerini aldı. Uydu üzerinden, G P S üzerinden nedir? İHA'larımız, SİHA'larımız çok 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 ötelere, çok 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 uzaklara görev yapabilecek, görev icra edebilecek. Rusya şimdi kalkar da Türk İHA'larının, SİHA'larının çok uzaklarda görev yapmasını engellemek için Türk uydularını vurabilir mi? Ya da ya da ya da farklı farklı olaylar, senaryolar. Bunlar hep ortada duruyor ama bu tehlikeli bir adım. Bu ilerleyen zamanda, ilerleyen yıllarda önlemini almamız gereken bir durum. İnşallah ama inşallah ilerleyen zamanda Türk mühendisleri bunun bir tedbirini alacaktır. Tabii şimdi Rusya uzaydaki bu uyduları vuruyor, ortaya çöpler çıkıyor. Ardından Çin. Çin de yeni bir uydu yaptı, uzaya fırlattı, uzaydaki çöpleri toplayacak. Çin Rusya işbirliği mi diye insanın aklına geliyor. Rusya vuracak, Çin de oradaki çöpleri toplayacak. Belki de belki Çin o çöpleri toplayacak ama Çin onlardan farklı yönde yararlanmak isteyebilir. Teknoloji transferi, teknoloji adımları, belki içindeki bilgiler, farklı farklı şeyler. Her şey olabilir. Yine Çin demişken Çin'den bir haber. Çin tüm insanları tek tek kodlamaya başladı. Şimdi ilk etapta tabii ki Çin'de yaşayanları ama bu ilerleyen zamanda başka ülkelerdeki insanları, onları bir bir sınıflandırma yapabilir mi? Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Çin'in dört bir tarafında bulunan kameralar insanları tek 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 kodluyor. Yüzünü, yapısını, boyunu, posunu, göz rengini, tipini, cinsiyetini, ırkını, osunu, busunu, her şeyini ama her şeyini tek bir havuzda kodlayaraktan topluyor. Çin esasen bu adım ataraktan Uygur Türklerini tek tek yerlerini tespit edip onları fişlemeye, onları kodlamaya, onların yerini belirlemeye ve takip etmeye çalışıyor. Türkistan, Doğu Türkistan, Uygur Türk'ü kardeşlerimiz. Bir taraftan Doğu Türkistan, o bir taraftan Kerkük. Kerkük, Türk yurdu. yirmi beş Kasım yaklaşıyor. Sözde Irak ordusu içine girecek olan, Irak ordusu gibi Kerkük'e gelecek olan ama Irak ordusu olmayıp orada konuşlanmak isteyen Barzani güçleri hazırlıklarını, son hazırlıklarını yapıyorlar. Türkiye Lozan'daki maddeleri işletebilir. Türkiye Lozan'daki maddeler gereği Musul, Kerkük, Tuzhurmatu Türk diyarına Kerkük Türktür, Türk kalacak. Arap Yarımadası, Bahreyn, Bahreyn Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geliyor. Bahreyn'de de aramız iyi değildi. Bahreyn'de Türkiye'ye diş bilenlerden biriydi. Bahreyn niye bu adım atıyor? Çünkü Türkiye'nin B A E ile Suud'la arası iyi değildi. Türkiye Katar'la iyi gidiyordu. Bahreyn, Suud, B A E, Mısır bunlar ne yaptıydı? Katar'a abluka uygulamıştı. Bu ablukayı yıkan Türk ordusunun Katar'a gitmesiydi. B A E'den sonra, Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra Bahreyn'de Türkiye ile normalleşme çalışmalarına başladı. Hepsi ama hepsi bize biat edecekler. Dost kardeş Pakistan, Pakistan bizimle beraber yürümeye devam ediyor. Pakistan, Türk İslam İttifakı içinde en güçlülerden biri. Pakistan'la bizimle. Dünya Müslümanları içinde nükleer sahibi olan, nükleer füze sahibi olan tek ülke. Tek ülke.
Hani öyle diyelim. Pakistan donanması Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de görev icra ediyor. Pakistan donanması şimdi Adalar Denizi'nde. on iki adaların karşısında Yunan'a bıyık büküyoruz. He öyle bıyığı büküyoruz. Biliyorsunuz Pakistan ordusunda <laughs> bıyıklar da var. Yunan o mesajı aldı. Yunan diyor ki gerçek bir tehdit. Pakistan donanması on iki adaların karşısına geldi, konuşlandı. Sözde Türkler de tatbikata gelen Pakistan savaş gemileri bölgeden ayrılmadı. Bizim için başka bir tehdit daha var. Pakistan savaş gemileri burada geziyor. Ayrıca Yunanistan'ın içinde milyona yakın Pakistanlı var diyor Yunan basını. Ulan milyona yakın olmasa bile herhalde yüz bin vardır. Yunan bu korkudan iyice sayıları abartmaya başladı ama Yunan'da korku öyle böyle değil. Zaten Yunanistan nüfusunun çoğunluğu yaşlı. Hani bir avuçta nüfusu var, on milyon civarı nüfusu var. Çok da çoğalmayacaklar, çoğalmıyorlar. Epeyce de bir mülteci Yunanistan'da var. Ee, bizim Türk kardeşlerimiz de orada. Yunan geleceğin hesabını yapıyor. Yunan gelecekte farklı farklı senaryoların hesabını yapıyor. Diyor ki Türkiye bir işaret verdiğinde Yunanistan'ın içi karma karışık olacak. Bir yandan Müslümanlar, bir taraftan Türkler, hepsi ama hepsi bize karşı ve Pakistan, Katar, bütün bu donanmalar Akdeniz'de, Doğu Akdeniz, Adalar Denizi'nde bize karşı silah çevirebilir diyor Yunan basını ve şöyle bir vurgu yapıyor. Türkiye'nin amacı Türk NATO'su, Türk İslam NATO'su oluşturmak. Biz buna Türk İslam Birliği diyoruz. Karada, havada, denizde, uzayda, deniz altında, her tarafta ama her tarafta bir, bir, bir. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Durmadan ama durmadan ilerlemeye devam edeceğiz. Bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadım tüm Müslüman milletler ve dahi Türkiye'yi seven Müslüman olmayan milletler. Hepimiz ama hepimiz bir ve bütün olaraktan ileriye, daha ileriye. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.